Sahte teoriye sahte fosil. Tiktaalik rosea. 2004 yılında keşfedilen ve yaşı 385 milyon yıl olarak ölçülen Tiktaalik rosea da Darwinistler tarafından sudan karaya geçişin ara fosili olarak gösterildi. Oysa bu büyük bir aldatmacaydı. Yıllarca hayal ürünü rekonstrüksiyonları müzelerde sergilenen, kitaplarda ara fosil olarak tanıtılan Tiktaalik rosea fosili aslında sadece bir kafatasıydı. Bu kafatasına eklenen diğer kemiklerin hiçbirisi canlıya ait değildi. Kendisiyle aynı katmanda bulunan başka canlıların kemiklerinden oluşuyordu. Yapılan sahtekarlık bilim tarihine kara bir leke olarak geçti. Kafatasına ait tüm özellikler timsahlara aittir. Gözler birbirine yakın ve üsttedir. Kafatası yassıdır. Kafatası gövdeden ayrı hareket edebilmektedir. Keskin dişler ve genel görünüm tam anlamıyla timsaha özgüdür. Gerçekte Tiktaalik rosea günümüzde de örnekleri bulunan tam ve eksiksiz bir timsah türüdür. 385 milyon yıl önce yaşamıştır ve günümüzdeki timsah türleriyle tamamen aynıdır.